Herkese yeni tarifimden merhabalar. Bugün sizlerle bu gördüğünüz güzel pastayı yapacağız. Güzel bir pandispanya ve iç kreması ile birlikte. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak pandispanyasını yapmakla başlıyorum. Pandispanyası için 3 yumurtayı beyazından ve beyazın sarısından ayırıyorum. Beyazına bir damla bile sarı damlamayacak. Beyazı başka bir kaba, sarısını başka bir kaba ayırıyorum. Toplamda 1 su bardağının 2 parmak eksik toz şeker kullanıyorum. Bunun yarısını yumurta beyazlarının içine katıyorum. Yarısını da yumurtanın sarısıyla birlikte çırpacağım. Çok az da tuz sepeledim ve onu yumurtanın beyazını mutfak şefine aldım. Yumurtanın sarısını da kalan şekeri ilave edip çırptım. Bu kıvama gelince biraz sıcak su ekledim. Çeyrek çay bardağı kadar. Şimdi üzerine kuruları ekliyorum. Kurularımız da 1 su bardağından 2 parmak eksik un, yarım kahve fincanı nişasta ve 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilin. Bunun hepsini yumurta sarımın üzerine ilave ediyorum. Sıcak su dökmemizin sebebi de hem biraz yumuşasın hem de şekerler daha çabuk erisin diye. Şimdi bunu da güzelce çırpıyorum. Bir yandan da yumurta beyazım, yumurtanın akı güzelce çırpılıyor. O da tıraş köpüğü kıvamına gelecek. Yumurtanın akı tıraş köpüğü kıvamına geldi. Şimdi yumurtanın akını 3 seferde yumurtanın sarısıyla böyle ben yavaş yavaş yaptım. Videoda hızlandırdım. Çok yavaş bir şekilde yumurtanın beyazını söndürmeden, o köpüğü söndürmeden karıştırıyoruz. Şimdi bu hazır. Bunu da 18 santim çapında ayarladığım kelepçeli kalıbıma döküyorum kek harcımı. 180 derece fırında 45 dakika kadar pişirdim. Çok sıcak olmayacak fırın. Soğuk fırına da koymayacağız. Ve pişerken yaklaşık ilk yarım saat hiçbir şekilde fırının kapağını açmayın ki sönmesin. Bu şekilde oldu. Gayet de güzel bir şekilde kabardı. 3 kat çıktı benim bu kekimden. Şimdi de iç kremasını yapacağız. Benim burada yaptığım ölçü 2 ölçü. Bu pasta için ben bu yaptığımın yarısını kullandım. Şimdi ben size bu yaptığımın ölçülerini söyleyeyim ama aşağıya da yarım ölçü olarak yazacağım. 800 milim süt, 4 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, 2 tane yumurtanın sarısı. Bunları güzelce karıştırıp ocağımın altını açıp pişiriyorum. Piştikten sonra da üzerine 100 gram beyaz çikolata ilave ettim. Bunu da karıştırdım. Başka bir kaba aktarıp soğumaya gönderdim kremamı. Kremam soğudu. Kremamı mikserimin içine aldım. Üzerine de bir su bardağı krem şanti ilave ettim ve bunu güzelce çırpıyorum. Bu çırpıldıktan sonra çok güzel bir kıvamı oldu. Bakın kekimi de piştikten sonra bir fırın telinin üzerine ters çevirip koydum. Sonra streçleyip bir gece buzdolabında beklettim ben. Çok güzel oldu. Yani kesmesi çok rahat oluyor. İçi daha nemli nemli oluyor böyle yapınca. Şimdi içinin meyvelerini hazırlıyorum. Ben mango ve muz kullandım. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Veya sade de yapabilirsiniz. Gayet de güzel olur. Kremam hazır. Şimdi kekimi streçine çıkartıyorum. Kekimi benim böyle bir pasta kesme aparatım vardı. Bıçakla da yapabilirsiniz. Kekimi 3'e böldüm. 3 katlı bir pasta elde ettim. Şimdi kekimi kesiyorum. Bakın bir gecede buzdolabında bekletince çok da rahat kesildi. O yüzden bekletilmesi gerekiyor dedim. Şimdi aldım kekimi sütle ıslattım ben. İç kremamı sıktım. Ortaya böyle bir çukur gibi yaptım iç kremayla. Oraya meyveleri koyacağım. Ve meyvelerin üzerine yine krema sıkacağım ki meyvelerle kek birbirine değmesin. Çünkü keki ıslatıyor meyveler. Güzelce meyve, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Çünkü damla çikolata falan da koyabilirsiniz. Meyvelerimin üzerine dediğim gibi iç kremamdan sıktım ve bunu da güzelce meyvelerin her yerini kapattım. Ve üzerine diğer kekimi, ikinci katımı koydum. Yine sütle ıslatıyorum. Yine aynı işlemi önce kremayı sıkıyorum, sonra meyvemi koyuyorum. Sonra da kremayla meyvemi güzelce kapatıyoruz. Bu çok önemli bir nokta. Dışını yaparken çekmemişim. Dışını da 2 paket krem şanti kullandım. 2 paket krem şanti ile süsledim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bir sürü süsler var. Gıda boyasıyla da boyamıştım krem şantimi. Oraları çekmediğim için şimdi söylemek istedim. Çok lezzetli oldu gerçekten pasta. Evde yapabileceğiniz birkaç püf noktasına dikkat edip evde yapabileceğiniz kolay bir pasta. Şimdi bunu da bir gece beklettim buzdolabında. Bu şekilde kapatıp yayılmasın diye. Çok lezzetli oldu. Evde böyle doğum günü pastaları da yapabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.